Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle. Ve iyiliğinizi, mutluluğunuzu istiyorum Allah'ın izniyle. Bugün pazartesi ve Ekim'in 10'udur. Ekim'in 10'u pazartesi canım sizin için. Bir çay içtik. Bir kahve de içtik. Bu çay falı falcı anne karışık fallara verdik. Kahve falı falcı anneye verdik. Oradan sizin için yorumlayacağız. Gerçekten çay falının çayınız olursan diyorsun dökeceğiz. Yazıktır dökmeye. Suyun çayınız kaldığı zaman böyle bardağa koyun. Altını niyetinizi tutun. İnan ki çay falı daha güzel çıkıyor. Daha güzel ben gerçekten beğeniyorum. Herkese göre ayrı da. Bu genel faldır. Kim dinlersen, kim kulak verirsen, kim abone ise değilse izleyen kişilere gelsin ve dinleyen kişilere gelsin. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz bir kişi ağzını açmış, gözünü yummuş. Hakaretler, küfürler, berdualar size eden. 50 yaş üstüdür. İsmi ile yani sanki G harfi, Z harfi üstünden olan biridir. Bir bayandır sanki. Sanki berdualar, ahlar ediyor size. Bir ahlar var yani. Neyse ahlar ediyor size. Görüyorsun buradan sanki aktapot gibi bir kişi size yapışmış durmuş. Bu kişi yapışkan gibidir. Yani ne kadar uzak tutsan bu kişiyi yapışkan gibi durmuş. Bir yerden derdim var. Sanki derdini dağıtmak istiyorsun ama aile derdidir. Sürekli ağlıyorsun, çırpınıyorsun, üzülüyorsun. Nasıl olacak siz de bilmiyorsun artık. Fazlasıyla kendini üzmüşsün ve üzüyorsun canım. Görüyorsun sanki buradan bir inek var. Affedersiniz inek gibi sanki gelip yiyip içecek, yatacak hiçbir şey. İnek gibidir, bir şey anlamıyor gibi. Ne söylersen sanki dinlemiyor, hiç kulak asmıyor, hiç vermiyor. Ekmek elden su gölden gibi bir durum var bu neyse. Sanki bir durum yade kafasında var. Bak görüyorsun kuşunuz uçmak üzere müjdeli haber getirecek bir uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Ve bir de bir yerden oturmuşsun. Sanki her tarafı dağıtmışsın, darma duman etmişsin. Böyle bekliyorsun. Böyle bir sanki Bu müjdeyi alsan cennete gitmek gibi bir müjde olacak sizden. O kadar istiyorsun. Gözün yolda, sanki ağzını açmışsın, kulağın haberde. Bu haber gelecek size, yoldadır. Az kalmış yani gelecek. 2 ay içinden bu haber gelecek. Sevdiğin kişiden haber bekliyorsun. Bu haber geliyor ya da iş olabilir. Hangisi ise artık. Ya iş olabilir ya o olabilir, hangisi ise. Bir gemiden sanki bir yere gidiyorsun. Bu gemi de resmi bir sanki evrak da elindedir. Ya gemide çalışıyorsun ya gemide çalışırsın ya da bir yurt dışına gidersin böyle gemi yoluyla, belki yabancı biri olabilir. Ya belki çünkü böyle hem gemiyle gidiyor, gemiyle serbest insanlar da gidiyor. Böyle yalnız tek başına bir gemiyle gidiyor. Dolu dolu bayraklar ve orada dolu bayrak insanlar var. <clears throat> Bir erkek kendine güvenen biri var. Sanki elinden bir şey var, emir baki yapıyor. Herkese müdürdür, validir, artık böyle büyük biridir. Terfiye bir kişidir. Herkese bir şeyler söylüyor, emri geçerli ve emri yerine geliyor. Çünkü bu kişi değerli bir kişidir. Söylediğin her kelime yani karşıdaki kişiler hemen emrini yerine getiriyor. Bir kişi demirlerle uğraşıyor. Sanki demir yapıyor, bir şey yapıyor. Yani bir sanatçıdır. Artık bu ne yapıyor? Bir şeyler elinden böyle vuruyor. Kuyumcuda çalışıyor. Bir demircide, bir artık nereden bir çalışma yapıyor. Böyle bir şeyler çıkarıyor. Çok güzel. Bir mum yakmış bir erkek sanki yolunu görmek için. Böyle meşaledir, mumdur nedir? Sanki böyle açmış, acaba yolumu göreyim, yolunu görmek için açmış yürüyor yavaş yavaş. Hane dışından sıkıntınız var, sorunlarınız var. Bir bayandır, güzel bir elbise giymiş kuyruklu ama gelinlik ama bindallı ama elbise ama tuvalet ama ay abya hangisi olabilir, saçlarını yapmış, saçlarını lüle lüle yapmış. Ve elinden bir şey var, şerbet gibi ya Pepsi'ye düğün içecek şerbet gibi bir şey de içiyor. Elbisesi altın rengi, civciv sarısı değil de böyle mat sarısı gibi bir renktir.
Bir erkek az kalmış diyor kayada düşeceğim, yaşlı biridir. Sanki biri diyor ya huzur evine bırakacağız ya huzur evde kal ya da huzur evde kalın. Böyle bir şeyler söylüyor. Acaba hangisini yapalım gibi bir durum var. Acaba hangisinden yani bırakacak çocukları. Bir sürü aileyi beslemiş, kaldırmış, indirmiş ama kendisi sanki o kadar mal mülk toplanmamış gibi bir kişi görüyorsun. Hiçe saymış. Sanki bu kişi bir şey yapmamış gibi, her şeyi kendileri kazanmış gibi. Her kızdığı zaman diyor o yol oradadır. Orada yol var. Gidebilirsin, gidin. Nereye gidiyorsan git. Bir kişi çok böyle düşünmüş, gözlerini kapatmış. Gene mum yakmış. Bu elini semaya kaldırmış, dua ediyor. Bu dualar yani diyor ki ya Rabbil Alemin, bu dualar sanki bir kişiye böyle dua ediyor. Bu dua nedir artık? Kendine ya da başka biri de ortaklaşa var. Bir kara kara düşünme biri var. Büyük bir kapısı var. Bu kapıda bir haber bekliyor canım. Bu haber artık ne ile ilgili ise bilmiyoruz. Devletten ilgili, başka bir şeyle ilgili <clears throat> onu da bilemiyoruz. Bir haber alacak. Allah'ın izniyle o haber de ona çok böyle iyi gelecek ve mutlu olacak o haberler. İş hanesinden olabilir, ailesinden olabilir, yani başka şeyler olabilir. Sadece bir haber bekliyor. O haberi de duyacak Allah'ın izniyle. Kendini biraz üzüyor, biraz üzmüş bayağı. Bu sıkıntıyı yapmış kendine her şeyi. Her şeyi sıkıntı yapıyor zaten. Sıkıntıdan bitmiyor sıkıntısı. Sorunlar da bitmiyor. Sürekli ne oldu ne bitti. Kafasından duruyor. Ne kimse kulak asmıyor ya da kimse ona güvenmiyor gibi bir durum var. Ve neyse artık kendisi de bilmiyor. Ben bu kadar yaptım ettim, beni dinlemiyor, bana kulak asmıyor, bana bakmıyorlar gibi bir durum var. Kendisi üzgün ve üzülüyor, ne olacak bilmiyor. Neler neler düşünüyor, neler neler düşünmüş. Çok da fazla fazla şeyler düşünmüş, kafana koymuş ve kafasındadır sanki bu sıkıntılar, bu sorunlar. Bu sorunlar ne zaman bitecek <clears throat> bilmiyor gibi. Bir bu sıkıntıdan kurtulmak istiyor. İnşallah kurtulacak Allah'ın izniyle ve Yakın gerçekten çevrenizde, en yakın çevrenizde sessiz kalmayın. Bu çevrenizde yanlış yapmışsa sessiz kalırsanız ya da yanlışlarını desteklenmezsen onlar doğru söyleyecek, doğru yapmışız. Demek ki uyarmanız gerekiyor buradan görünün. Bir de bir söylemeniz gerekiyor. Çünkü biri etrafınızdan böyle bir sorun oluyor etrafınızdan. Bu ahlakları, bu şeyde her şeyden herkes şikayetçi. Bu şikayet konulardan gerçekleş. Gene biz yetiştirdik onları. Birbirinizi uyarın. Böyle gelecekler bunları uyarın. Güzel bir şey söyleyin. Böyle güzel insanları yetiştirmemiz gerekiyor. Her yolu gerçekten denememiz gerekiyor, denememiz gerekiyor. Biz bunları öğretti. Yani yanlışları göstersen onlar da kendini biraz biraz çekin düzen verecek. Burada hatalar var söylemiyorsun. Diyorsun ki ben yenemiyorum, ben söylemiyorum, ben gizleyeceğim. Bilmezsin, haberi olmasın. Bu yanlışlar gittikçe daha çoğalıyor. Haksızlık yapıyor, hakkı yiyor. Bak diyoruz niye bu insan böyle? Biz yetiştiriyoruz bunu, yani yol gösterin, yorgan gösterin. <clears throat> Çünkü bu etrafınızda görüyorsunuz böyle bir sürü hatalar var. Bunu bu konuda ille uyarmanız gerekiyor. Siz bunu anlatın ona. Onlar yanlışlarını düzeltecek, bunları yapın. Gerçekten ve böyle ahlak gösterin ve iyi yetiştirin bunları Allah'ın izniyle. Bunları yaparsan sizin için gerçekim. Ve gerçekleşmeyen bazı şeyler diyorsun ki keşke iyi ki olmadı. Olsaydım bunları yaşamazdı, başka şeyler yaşardın, üzülürdün. Çok şeyler var demişsin Allah'tan olmadı. Şu andan yolundan gitmeyen bazı şeylere de üzülmeyin. Her şeyden bir hayır var, bunu unutmayın. Bir içinizden bir güzellik var, sabır edin, sabırınızı en iyi zamanın değil Rabbim ya Rabbim en güzel kılsın ve tez zamanda nasip etsin arkadaşlar. Çünkü bunlar olmasın olmaz çünkü. Bunları eskiden çünkü İstesen istemezsen bazı şeyler o yani size söyleyeyim gerçekten bazı şeyler olmuyor. Biz diyoruz neden olmadı, ne için olmadı? Keşke olsaydı, keşke böyle olsaydı, keşke şöyle olsaydı. Ama bazı da diyoruz keşke olmadı. Olsaydı bu böyle olmazdı, bu şöyle olmazdı. İyi ki olmamış bazıları söylüyoruz. Bu da çok iyi yani. Bu da yani şimdi diyorsun şükürler olsun ya bu olmadı çok iyi. Bu sizin için de iyi oluyor, iyi kılıyor. Ne iyiyse Rabbim onu size nasip etsin. Kendini üzmeyin çünkü her şey bir güzellik, bir mutluluk verilecek. Siz bunu unutmayın yani. Bunu unutsan desen ya bir şey olmaz ya şöyle ya böyle olmaz. Yani böyle dikkatle yapın, dikkatle edin. <clears throat> Biliyorsun. Canlarım benim, güzellerim benim, arkadaşlarım benim. Sizin için her şeyi istiyorum, gerçekten istiyorum. Gerçekten sizin için her şeyi düşünüyorum. Her şey diyorum olsun. Bir yerden dua ediyorsunuz kendinize. Bazı şeyleri alıyorsun, diyorsun ki keşke ben bu parayı almasaydım, görüyorsun. Cimrilik yapıyorsun. Ya da o niye pahalıdır, niye almadım, almasaydım pişmanlık ediyorsunuz. Yani böyle düşünmeyin. Ne alsanız de ya bereket hayır olacak. Zaten öyle düşünmeyin. Allah'ın izniyle bunun için öyle cimrilikten vazgeç. Bunun için cimrilik yaparsan önünüze çıkmaz iyilik. Bunun için cimriliği vazgeçin arkadaşım. Buradan görüyorum baya cimrilik gözüküyor. Demeyin yani bu böyle şu böyle pişman olmayın. Bir şey alıyorsan pişmanlık duymayın. Pişmanlık duyarsan işiniz rast gitmez. Ne olsun yani oldu bitti. Pişmanlık içinden yaşamayın. Çünkü yaşarsan olmaz. Yaşadığını yani diyeceksin keşke ya ben almasaydım ama bunu yapmayın arkadaşlar, güzel arkadaşlar. Ben sizin için söylüyorum. Dileklerin umarım olsun. Umarım dualarımın içinden ol. Beni dinleyen, dinlenmeyen ve müşterilerim, bütün abonelerim, bütün izleyicilerim kulak veren Allah'ın izniyle bütün hepinize hayırlı uğurlu olsun ve hayırlara vesile olsun. Bu çay falı size Ve başım gözüm üstüne hepinizde dinleyen kişileri, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hayırlı günler arkadaşlar.